Kırmızı kitabı duydun mu?
İki türlüsünü duydum.
Birincisi konuşulanların yazıldığı kitaptır. İkincisi konuşulmayanların yazıldığı kitaptır.
Ne var kırmızı kitapta?
Ülkenin doğal sınırları, Avrasya hedefleri, ülkenin tehdit algılamaları, ülkedeki saklı atom bombalarının yerleri, olası savaş için hazırlanmış gizli cephaneliklerin yerleri, gizli petrol, uranyum, toryum rezervleri, yabancı istihbarat servisleri içinde çalışan teşkilat mensuplarının bilgileri. Biz bu dünyaya barış ve adaleti geçmişte getirdik. Gelecek de bu adalet ve barışa muhtaçtır. Sadece bizim topraklarımızda değil, dünyanın her yerinde insanlar onları eşitlikle yönetecek bir güç aramaktadır. O güç bizleriz ve sen o gücün tecellisisin.